Artvin'in YouTube haber kanalı Artvin TV'den herkese merhabalar. Değerli izleyicilerimiz, ilk haberimize başlıyoruz. Artvin Çoruh Üniversitesi'nde eğitimlerini tamamlayan yaklaşık 2400 öğrenci için mezuniyet töreni düzenlendi. Ali Nihat Gökyiğit Kongre ve Kültür Merkezi'nde saygı duruşunda bulunması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan törende Braki Dans Topluluk ekibince bir gösteri sunuldu.
Mezuniyet gününde bir ve beraberiz. Bundan dolayı da sevincimizi anlatmaya laflar kifayet etmez. Bugün gerek üniversitemiz ve hocalarımız, gerekse de öğrencilerimiz ve değerli aileleri için tarihçe hayatları içerisinde çok mühim günlerden birine şahitlik yapmak için burada toplanmış bulunuyoruz. Bugün hasat zamanımız, meyve devşirme zamanımız tabiri caizse. 2 yıl ya da 4 yıl boyunca tahsil gören öğrencilerimizin emeklerini karşılığını alma zamanı. Bugün bizlerin ve ailelerin göz bebeği olan çok kıymetli öğrencilerimizin mezuniyet sevincini paylaşma günü. Bugün hem mezunlarımızın hem de ailelerimizin büyük emek verdikleri tahsil sürecinin son günü. Bugün aynı zamanda bizler üniversite yönetimi ve hocalar için öğrencilerimizi mezun ettiğimiz için sevindiğimiz ama aynı zamanda da onlardan ayrıldığımız için hüzünlendiğimiz bir gün oldu. Yani sevinçle hüznü aynı anda yaşadığımız bir güne şahitlik yapıyoruz. Ancak değerli öğrencilerimiz, bizler sizleri mezun olduktan sonra da bırakmayacağız. Bizim anlayışımızda eğitim hayat boyu sürekliliğe sahip bir kurumdur. Beşikten mezara kadar ilim tahsil etme anlayışı vardır. Dolayısıyla oluşturduğumuz mezun takip sistemi ve kariyer merkezlerimiz aracılığıyla sizlerle olan gönül bağımızı, irtibat ve iletişimimizi bundan sonra da devam ettirmeye çalışacağız.
4 yıl önce sevinç, korku, endişe gibi karmaşık duygularla başladığımız üniversiteye bugün kendine güvenen, ayakları yere sağlam basan, kendini geliştirmiş ve sürekli gelişim bilinci kazanmış bireyler olarak ayrılıyoruz.
Biliyoruz ki bizim yaşadığımız endişenin aynısını, belki de daha fazlasını yaşayan birileri daha vardı. Ailelerimiz. Acaba çocuğum ne yapacak, alışabilecek mi, başarabilecek mi gibi endişeler taşıyan ailelerimiz de bizdeki değişimleri gözlemleyerek bu endişelerden kurtuldular. Bizler üniversite hayatımız boyunca geçen yılları en iyi şekilde değerlendirmeye çalıştık. Hem derslerimizde başarılı olabilmek, hem de iş hayatımızda yer alabilmek gerekli olan bilgi birikimini alarak kendimizi yetiştirmeye çalıştık. Hepimiz biliriz ki iyi yetişmiş bir birey için bunu ne iyi yetiştirmişler demezler. Kendini ne iyi yetiştirmiş, ne kadar iyi geliştirmiş derler. Bizler bu gerçeğin farkındayız. Bugün mezun oluyoruz ama öğrenmemiz ve gelişmemiz burada son bulmayacak.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve kepler havaya.
Halk Eğitim Merkezi Müzik Öğretmeni Büşra Altunbaş ve öğrencilerinin hazırlayıp sergiledikleri gösteride öğrencileri koro ve solo olarak gitar eşliğinde misafirlere müzik ziyafeti yaşattılar.
Bazı programlarda biraz sıkılırız, bitse falan belli edemeyiz nezaketten de. Bu akşam çok tadım oldu. Bitmese bitmese dedik ama maalesef bitti. Biz Artvin Milli Eğitim Müdürlüğü 2200 öğretmenimizle, 174 örgün eğitim kurumumuzda, bütün yaygın eğitim kurumlarımızda büyük bir aile olarak kıymetli evlatlarımıza en eğitim koşullarını sunmak için çaba gösteriyoruz. Bunun yanında Yeşil'in başkenti, eğitim şehri, çalışkan, dürüst, güzel insanların şehri Artvin'in sosyal kültürel yaşamına da katkı sunmak istiyoruz. Özellikle şu 2 yıl inşallah kötü bir anı olarak kalır pandemi döneminden sonra bu şehirde sosyal yaşama özellikle halk eğitim merkezlerimiz aracılığıyla katkı sunmaya çalışıyoruz. Bugün de gerçekten de hocamız kıymetli çocuklarımızla bizlere resital verdiler. Oradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama bu yaş grubu çocuklarla bu bütünlük içerisinde böyle bir gösteri ben ender.
Öğretmenlik hayatının bir bölümünü Varlık Köyü'ndeki ilkokulda geçiren Gülümser Yeşil, öğrencileri ile iletişimini hiç koparmadı. 47 yıl sonra bir zamanlar öğretmenlik yaptığı okulu ziyaret eden emekli eğitimci burada öğrencileriyle buluşarak anılarını tazeledi.
Ben 69'da buraya tayinim çıktı. 75'in sonuna kadar buradaydım. Ondan sonra 47 yıl geçti. 47 yıl sonra tekrar öğrencilerimle buluştum. Çok duygulandım. Eski anılar canlandı gözümde. Hele mektebin bacaları söylenirken kendimi tutamadım. Çocuklarla söylediğimiz türkülerdi onlar. Ondan sonra okulumuz çok güzeldi ama şimdi böyle eğitim, öğretim olmadığı için kendi haline bırakılmış. Artık yaşlanmış da garip kalmış yani okul. Ona üzüldüm. Burada çok en güzel anlarım bu okulda geçti. Tabii gençliğimde en güzel yıllarıydı. 23 yaşından 29-30 yaşına kadar buradaydım yani. En uzun öğretmenlikte ben yaptım. Burada okul müdürlüğü yaptım. Ama tabii derslere de giriyordum. Velilerimden falan hepsinden çok memnundum. Yani herkes çok ilgilendi. Böyle şenlikli, şeyli günler geçirdik. Yani velilerimle de öğrencilerim de çok saygılıydı. Unutmayacak anılarımız var. Her birine bir başka anım var yani. Unutamadığım bir anımı söyleyeyim. Burada Hasan'la Hüseyin diye iki tane ikiz kardeş vardı. Bunlar ta Komasagara'dan geliyorlardı. Çok uzaktı Komasagara. Oradan buraya okula gelirdiler, şey yapardılar. Çocuk Hüseyin, ben de böyle masaya şey yapıyorum, okutturuyorum. Onlar zaten geldikleri zaman o kadar yorgun oldular, kış kıyamette çocuklar şey yapardı. Gelirdi birinci dersten sonuna doğru başlarlar uyumaya. Ondan sonra ben de tabii tek tek çocuklara okutuyorum, şey yapıyorum. O kadar çocuk korkak ki. Bir de baktım ki masa öteye doğru gidiyor. Ona oğlum masaya niye yaslanıyorsun? Meğer çocuk korkmuş, heyecanlanmış, çalışmamışlar dersine. Masaya şimdi çocuk meğer bayılıyor. Ay onu bir tuttum yavrum, etme eyleme, niye şey yaptın? Çalışmamışsın, çalışmamışsan çalışma dedim. Ben muhtar benim öğrencim, dernek başkanı benim öğrencim. Her biri bir şeyde şey yapmış. Bu Ahmet diye öğrencim, Ahmet Özdemir. Yani köhne bir evi cennet gibi yapmış, saray gibi yapmış. Hayvan besliyor, efendim çiftçilik yapıyor. Bir evi var böyle saray gibi. Yani onlar bir de birbirlerine bağlılar, kardeş gibi. Yani okulda nasıl beraber değilseler, şimdi yine aynı, hep birlikte. Böyle birlikte huzur içinde oldukları için çok mutlu oldum. Ben Şavşat'a gittiğimde burada öğrencilerim binmişler bir arabaya gelmişler Ekrem. Ben bir de Necdet diye öğrencim vardı. Necdet Aydemir. Yavrum onun ölümüne çok üzüldüm. O böyle yetimlikte büyüdü. Zor şartlarda buradan düşün ki Artvin'e kadar yayan gidiyordu çocuk. Parası yok, pulu yok. O çocuk iyi kötü şey yaptı. Emekliye de ayrıldı. Ben onunla bayağı gezdim. Ardahan, Kars falan beraber şey yaptık. Onun vefatına çok üzüldüm. Çok ağladım. Her biri kendi evladım gibi yani. Her biri kendi evladım gibi.
Ali'nin Dim ve üyeleri 4 günlük Artvin gezisini değerlendirirken Artvin'in gelecek dönemde turizmin gözdesi olacağını vurgu yaptılar.
Artvin gerçekten çok güzel bir coğrafya içerisinde. Doğu Karadeniz'in yıldızı, incisi bana göre. Ben Artvin'i zaten çok beğenir ve severim. 10 yıl önce gelmiştim ama 10 yıl sonra geldiğimde gördüm ki Artvin çok gelişmiş, atak yapmış. Bir de tabii havalimanı açılması şu an çok büyük avantaj oluşturuyor. Artvin artık bir hikaye yazabilir. Özellikle turizm hikayesi yazabilir. Önümüzdeki süreçte Artvin'i bence Turizm sektörü anlamında büyük bir gelecek bekliyor. Dün Sayın Valimizle de konuştuk bu konuyu. İnşallah biz de Küresel Gazeteciler Konseyi olarak, bu belki buraya ilk olarak bir heyet olarak gelişimiz ama 70 dolayında yerli yabancı medyadan arkadaşlarımız burada. Türkiye'nin değişik, değişik bölgeden insanlar da burada. Yaygın medyadan insanlar da burada. Onlar tabii gittiklerinde güzel şeyler yazacaklar ama bu yeterli değil. Bundan sonra da bunu devam ettirmemiz gerekiyor. Artvin'in güzelliklerini, Artvin'in turistik potansiyelini ortaya çıkarmak için daha çok yazmamız, daha çok medyada görünür hale getirmemiz lazım. Hem dış medyada hem iç medyada bunu daha farklı şekilde yansıtmamız gerekiyor. Ama şunu da söyleyeyim. Artvin tabii her ne kadar Karadeniz'in incisi, güzel şehir desek de eksikleri var. Özellikle benim şahit olduğum bir şey ki onu özellikle vurgulamak istiyorum. Kafe ve restoranlar, yani yiyecek ve içecek sektörü anlamında eksikleri var. Yani baktığımız zaman birçok restoranda hep aynı menüler, aynı tür yemekler. Yani bir yabancıya hitap edecek şey menü burada yok. Görmedim yani. Özellikle Anadolu'dan gelecek insanlar için belki problem teşkil etmez ama büyük şehirden gelecek insanlar için onların beklentileri farklı olur. Onların için problem olur. Yabancı, yani Avrupa'dan ve Batı'dan gelecek olan turistler için, hatta Arap dünyasından gelecek turistler için de sorun olabilir. Yani bence Artvin özel sektörü, Artvin halkının bu konuya eğilmesi lazım. Daha güzel, daha farklı restoranlar. Bence butik oteller var birkaç tane ama onların da sayıca çoğalması lazım. Hatta bir marka otelin getirilmesi lazım Artvin merkeze. Olacak. Yani bu başlangıç olarak güzel. Havalimanıyla birlikte başlayan bu hareket bence bir önümüzdeki 5-10 yıl içerisinde çok farklı bir yere gidecek. Bu konuda biz de katkı koymaya hazırız.
Tek kelimeyle özetleyecek olursak doğa harikası. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Gerçekten çok keyifli oldu. Çünkü ben bu lokasyonda, bu coğrafyada gezmediğim yer kalmamıştı. Artvin'i gezdikten sonra Karadeniz'i Artvin'i gezmeden asla olmaz düşüncesi içerisindeyim. Gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'ndeki yaşayan insanlara bir gelin bu doğa harikasını görün. Özellikle Şavşat olağanüstü. Ben 52 ülke gördüm ama hiçbir doğa böyle yok. Türkiye'de yaşadığım için de kendimi fevkalade mutlu hissettim. Böyle bir coğrafyada, benim ülkemin sınırları içerisinde çok da sıcak insanlar var.
Aysen Özcivelek yöresel lezzetleri yayla ziyaretçilerine sundu. Bazlama, gözleme, pişi, Artvin katmeri, yanında içeceklerini müşterilerine çay, ayran, koroğa satışa sundu. Artvin Kadın Girişimciler Turizm Geliştirme ve İşletme Kooperatifi üyesi olan Aysen Özcivelek ve Sema Özkan, festival ve kooperatif çatısı altında yapacakları faaliyetleri Artvin TV'ye açıkladılar.
Evet, festivalin ikinci günü hazırlık yapıyorlar. Şimdi Aysel bacımızın yerine gidelim. Şu anda hamur pişiriyor.
Hamur yapıyoruz.
Ama ne yapacağız onunla?
Gözleme yapacağız, gazlama yapacağız.
Bir şey yapacaksınız. Dün satışlar nasıl gitti?
Bir şey de İdare etti yani, iyi gitti, güzel gitti.
İnşallah bugün daha iyi gider.
İnşallah, inşallah.
Daha çok insanları buraya çekeriz. Bereketli olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Oldu artık Beşpare'de, artık Varlık Köyü'nde bol bol yaparsın.
Evet, herkesi bekliyoruz.
Beşpare'ye bekliyor muyuz?
Beş paraya bekliyoruz. Herkesi buyursun gelsinler.
Evet. Evet, misafir kabul edeceksiniz.
Evet.
Aynı zamanda ev pansiyonculuğu yapacaksın.
Evet, pansiyonculuğu da yapacağız. Misafirimize güler yüzle karşılayacağız. İnan ki çok güzel bir gün geçirttireceğiz onlara.
Eğitim. Evet, sürprizlerimize
Bekliyoruz. Sürprizlerimiz olacak. Tabii kendi eline sebze kopartıp yiyecekler, meyve toplayıp yiyecekler bahçelerimizde.
hamur yoğurmayı öğreteceğim mi? Ekmek yapmayı öğret.
Ekmek yapmayı öğreteceğim. Fırında ekmek pişirttireceğim onlara.
Keçi sağmayı.
Keçiyi sağmayı öğreteceğim, inek sağmayı öğreteceğim.
Evet.
Peynir yaptıracağım onlara.
Ne güzel.
Evet.
Evet, sürprizlerimizi.
Buyursun gelsinler.
Evet, buradan şimdi reklam. Sema Hanımcığım, kooperatif ortaklarımız, bakın cevval kadınlar var. Bunlar varken bize bir şey gelmez. Şoför ablamız. Yaylaya gelmek çok zor aslında. Bir saattir biz de yollardayız.
Evet ama hevesin oldu mu sıkıntı olmuyor.
Bu sabahtan ikinci yaylası. Bir mezuraya gitmiş gelmiş.
Ben sabahtan doğum yapmış ineğimiz vardı, onu götürdüm.
Evet.
Yerine bir tane daha getirdim, ondan sonra geldim.
Maşallah. Yani bu fedakarlık.
Aynen.
Sen şimdi kaç tane hayvan besliyorsun? Büyükbaşsın değil mi?
Evet, 25 tane büyük başımız var bizim.
Evet.
Evet, danalarla birlikte.
Sen bu sütü, yoğurdu, peyniri ekonomik olarak paraya çevireceğiz değil mi?
Evet.
Kooperatif çatısı altında.
Evet.
Satış. Beşpare marka oldu artık. Markamızı aldık.
Evet, çok şükür. Evet, aynen.
Evet, teşekkür ediyorum.
Çok mutluyuz.
Daha çok çalışacağız biz, üreteceğiz.
Evet.
Ne dersiniz üretmek için senin gibi insanlara?
Evet, bence herkes yapması lazım.
Evet.
Güzel bir şey. Bir insan istedi mi her şeyi yapar.
Evet,
Yapamayacağı bir şey yoktur yani.
kırsal kalkınmaya inandık.
Evet.
Biz bu vitrin aslında bu festival. Bundan sonraki hedeflerin ne senin?
Bundan sonraki hedeflerim daha da ileriye gitmek. Hani hayvanlarda olsun, pansiyonculuk yapmak istiyorum.
Evet.
Allah nasip ederse. İnşallah.
Pansiyonculuk kursuna geldin.
Evet. Evet, çok hoşuma gitti.
Eğitim size neler kattı?
Eğitim bana çok şey kattı Hatice Hanım. Daha önceden
Evet.
ben pek düşünmüyordum pansiyonculuğu falan, hani yapamam diye falan. Şu Maçahel'e gittik ya Hatice Hanım.
Evet.
Oradan sonra çok böyle bir şeyim var içimde, hevesim. İstiyorum yapmayı yani. Allah nasip eder inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Evet.
Sen çok zenginlik içindesin. Şimdi büyükbaş hayvanın var.
Evet, çok şükür.
Yani gıda krizi kapıda diyoruz. Üretim, üretim, üretim.
Evet.
Evet, teşekkür ediyorum.
Evet.
Artvin markasını taşıyan yöresel Rize Artvin Havalimanı Sarp Sınır Kapısı, Artvin Anabayi ve web sitesi başta olmak üzere 20 satış noktasında vatandaşlara hizmet vermeye başladı.
Artvin marka mağazaları ve online satış sitemiz açıldı. Tekstilden aksesuara, ev dekorasyonundan mutfak gereçlerine, 550'nin üzerinde marka ve yöresel ürüne hem mağazalarımızdan ulaşabilir hem de online satış sitemizden alışveriş yapabilirsiniz. Artvin markasını taşıyan yöresel ürün ve hediyelik eşyalarımız Rize Artvin Havaalanı, Sarp Sınır Kapısı ve Artvin Anabayi başta olmak üzere 20 satış noktasında sizleri bekliyor. Ayrıca online satış sitemiz www.artvinmağazalari.com üzerinden Türkiye'nin neresinde olursanız olun Artvin çayına, Artvin balına, Artvin zeytinyağına ve Artvin marka ürünlerine bir tıkla ulaşabilirsiniz.